Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuna arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne mi yapıyoruz derseniz, bugün arkadaşlar Baby in the Yellow mu öyle bir şey oynuyoruz. Neyse başlayalım. Selamünaleyküm bebek. Bebeği besle, buzdolabından biberonu al. Tamam. Bebeği besle. Altını değiştirir, masaya götür. Alınmıyor. Masa bu değil mi? Ana lan çocuk ana. Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Buymuş bu arada. Bu ne lan?
Hide.
Haydi saklı. Bu bebek lanetliymiş. Gözlerine ne oldu senin? Neyse bu bebek lanetliymiş. Bu korku oyunuymuş. <laughs> Aynen. Aynen. Öyle bir oyun nasıl korku oyunu olabilecek? Ne? Masal kitabını bul ve otur. Aa, bu. Prenses ve kedi.
Across the shore.
Kıyı boyunca uzak yerlerde ve geç geç ya. Hadi okudum geçti ya. Oluyorum böyle. Oluyorum. Aa uyudum gerizekalı. Neymiş bu korku oyunuymuş. Aynen öyle be. Yok. Ne? Ebeveynleri bekle, kanepede TV izle.
Run.
Koş mu? Neye koşayım oğlum? Abi. Ya gene mi? Bu ne oğlum? Açmak için Noel bölümünü tamamla diyor. Bebek yok. Bugün arkadaşlar 3. bölüme gelip bırakmayı düşünüyorum. Bebeği koy ve tekrar bir tamam. Bugün 3. bölüme kadar oynamayı düşünüyorum. Bölüm bölüm yapmak istiyorum. Ağla gerizekalı. Ne bebeği doğru peluş koy. Peluş. Aha. Estağfurullah. Bu mu? Al. Fırlatma gerizekalı. Lan peluşu al işte, şu mu?
Bu mu? Bu mu? İkisi de değil. Bu mu? Al. Şunu baga sokuyor, dur. At şunu. Yani bugün şey okuduk büyük, büyük ihtimalle. Bak, prenses ve kedi. Kedi lazım. Biliyorum aynı işte be. Anahtar var. Aha. Ultra düşük çözünürlük kilidi açıldı mı? Bu ne oğlum? Ultra düşük. Ama neyse. Kanepede TV izle. İzlerim baba. Hadi bakalım. İkinci gece. Çocuk gülerek bak bak. Komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Hadi bakalım. <coughs> Buzdolabından biberonu al. Ya nerede? Kırıldı. Aa, açılıyor. Etkileşime giriliyor mu? Hepsi etkileşime giriliyor. Aha. Bu arada sen buraya nasıl geldin ama neyse. Kimin umurunda? Lan. Lan kapıyı nasıl açıyorsun sen? Oha, kilitli kapıyı açtı. Ne? Acil durumda camı kır. Bu ne? Bak. Kesin bir şey ama ne bilmiyorum. Aha, ruh. Koşuyorum tamam. Şimdi bebeği bulacağız kesinlikle. Ha. Gel bebişim buraya. Tövbe estağfurullah. Ha. Bebek. Cinleşme oğlum. Tutarım. Hoppa. Hoppa. Destan. Masal tavşanı koyacağız. Belli. Ya okumuş sayıyor hadi. Oluyor çünkü. Haydır oğlum. Gerizekalı.
Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız boş bir uçuş. Hop hop hop. Sarayın içine döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam. Horluyor mu lan o? İkinci gece rahatta gülücük. Hayda, ne olacak acaba? Ama ebeveynler geldi. Tavşan sen ne yap? Ya ne var lan? Oha. Bu ne? Tosta 4000. Kutuyu salon masasına koydum. Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Tamam, izleyelim. Yatamadım bir. Üçüncü gece. Bakıcı, iyi geceler, tatlı rüyalar. Çocuk, sana rüyalarımı göstereceğim. Ne var lan? Selamünaleyküm. Kanepede TV izle, tamam. Bura niye açık? Rahatla, yiyecek bir şeyler bul. Peynirli tosta ne dersin? Ha tamam. Oğlum tost makinemiz nerede? Biraz yumurtalı. Peynirli tost. Sadece peynir istiyor. Okey. Bol peynirli yap. Bizim değil malzemeler nasıl olsa. Çift ekmekli yapacağım. Hayır, olmuyormuş. Aba. Bitmi? Beni besle. Beni besle. Bilmem ki. Bebeği besle seni canavar. Yiyecek bir şeyler bul. Hı. Alırız. Tamam abi. Hayır. Ha. Anam. Lan şura biz mi? Hayda, cinleşmiş bu. <laughs> Oy sen cinlendin mi sen? Sen büyüdüğünde cinlendin mi? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy sen. Abo. Ne bakıyorsun lan?
Gel buraya. Ne üstad? Ha, şuradaki canı alanı. Geber. Geber. Gerizekalı. Mal ya. Canlandı gene. Ne var oğlum? Ne var lan? Prenses ve koyun. Ne var oğlum, ne bakıyorsun? Okuyayım mı? Emredersin beyefendi. Abo. Canavar geldi. Abo. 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 O tahta nerede geçtin sana? İtaat mi edeceğiz biz bundan sonra? Aha, öldük. Ahirete gidiyoruz. Abo.
Good night.
İyi geceler. Tamam abi. Tamam abi. Abi. Bu space. Ne? SC. Aha, bitirdik. Yani bu bölümü bitirdik. Dua okuyorlar. Yukarı gitme ben. Ama neyse. Kapatıyoruz bölümü. Bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.